Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yanımızda.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asya var ve bir tane daha video çekeceğiz.
Gel.
Hep
Ana köpek orada. Köpeğin sahibi.
Evet arkadaşlar bakın şurada taşlar var.
Aa burada taşlar var gelin. Burada taş olabilir. Kolumuzu sıvayalım ilk önce.
Arkadaşlar bakın Asya burada suyu göstereyim size. Çok güzel. Bir şelale akıyor.
Elif gel. Kolunu sıva. Kolunu sıva.
Evet arkadaşlar Asya taş bulacak bize şimdi. Gel bakalım Asya.
Hmm, taş. Arkadaşlar hadi gelin bakalım suya sokalım.
Arkadaşlar bakın suda para var. Hay aa.
Alamayız ama.
Arkadaşlar biz burada çık çık yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Elimizi kurulamamız lazım. Telefon ıslanır yoksa.
Evet. Ay elim buz gibi oldu. Anne peçete var mı?
Peçete var mı? Evet arkadaşlar biz...
Ne?
Niye?
Arkadaşlar gelin bakalım.
Evet arkadaşlar biz suyu sündik.
Taş bulamadık. Ama yine de bulacağız.
Asya ver ben görürsün. Evet arkadaşlar videomuzu yarımladık.
Arkadaşlar.
Özür dileriz.
Evet.
Telefon neredeyse yoksa suya düşecektim.
Ay, köpek orada mı?
Asya'cığım korkma şimdi. Biz şu tepeye çıkacağız. Orayı hiç göstermedik.
Evet.
Birazdan yine takla vlogumuzu gösteririz. Asya hiç gözükmüyorsun.
Evet.
Bak şuraya. Ve video çekiyorum. Ben çok istiyorum YouTuber olmayı. Bunu e, bunu babamı da izleteceğim. Babam izin vermiyor beni. <laughs> evet arkadaşlar şimdi biz şuraya çıkacağız. Gel Asya'cığım.
Anne.
Asya koşuyor. Asya'yı özlem hiç çekemedim. Asya gel.
Arkadaşlar şimdi siz Elif ayağıyla kayın. Ben de bir kere kaydınız. Elif ayağıyla kayın. Bir de bizim şöyle bir kayma şeklimiz var. Gösterelim.
Evet arkadaşlar ben ve Asya beni çeksin bir.
Şimdi gösterelim.
Hayır öyle değil.
Ay.
Ha. Şimdi Asya beni çekecek. Arkadaşlar bakın şöyleyim. Sonra böyle yok olacağım. Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kaydıraktan geliyorum. Çekin beni. Böyle geldim kaydıraktan. Arkadaşlar orada köpek var.
Arkadaşlar.
Şimdi biz burada duracağız biraz.
Evet.
Biraz burada vlog çekelim.
Evet. Şimdi bağdan atlıyorum.
Ben As Asya dağdan atlıyor arkadaşlar bakın.
Atlamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz şuraya oturalım biraz. Gel Asya. Arkadaşlar biraz oturacağız dinlenme vlog çekelim sizinle. Şimdi arkadaşlar abi, ben buradan inerken Asya beni çekecek. Ama şöyle bir şöyle.
Sen nereye gideceksin?
Şimdi biz şuraya gideceğiz arkadaşlar.
Gelin kaydıraktan kayarak gidelim.
Evet arkadaşlar kaydıraktan kaymayacağız.
Niye? Ben kaydıraktan kayacağım.
Kaydıraktan kayarsan vlogumuz aynı olmaz.
Ay ama köpek o tarafta. Gel o zaman sen şu taraf şurada çekelim.
Kim gel?
Arkadaşlar annemizin yanındayız şu an.
Bizi çekme Arya.
Merhaba. Onu çekme, beni çek.
Gel.
Senin pantolonun niye hep çamur oldu? Ayakkabını yine çamur yaptın.
Şimdi Ay, arkadaşlar biz biraz koştuk.
Ben düştüm ben Elif
Arya çamura giriyorsun.
Kendinizi gösterebiliyor musunuz acaba?
Çamurlara girmeyin.
Evet.
Bir de telefon çalarsa söyler misiniz bana?
Evet.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar bakın şu yanımda kalp var. Asya'nın güler yüz var.
Nereden aldınız onu?
Niye onunla?
Buna tel verdi.
Çimlere girmeyin. Çimlere girmeyin. Çok çamur olmuşsun.
Gel bakalım kanka.
Anne siz de gelin.
Tamam ama kısa çekin ki kapatın onu şimdi.
Ha?
Tamam. Şimdi tekrar çekelim.
Sizi çok seviyoruz.
Evet. Kanka, kanka, kanka.
Hazır mısınız?
Anne hadi sor. Evet.
Evet hazırız.
Bütün gün tek bir renk giyme hakkınız var. Hangi renk olurdunuz?
Ben pembe, pembe, lila, pembe.
Lila, lila.
Tamam. Peki bir ağaç olsanız hangi meyveyi vermek isterdiniz?
Karpuz, çilek, karpuz.
Ağaçta yetişen ama.
Karpuz.
Üzüm, üzüm. Mandalina.
Ee, başka? O zaman soruyorum.
Sor.
Sınıfta huysuzluk yapan bir arkadaşınız var. Ne yapardınız öğretmen olsaydınız? Nasıl yaklaşırdınız?
Uyarı da ona yani kızıp da özür dilemesi.
Evet.
Sen Asyoş?
Ben de şey yapardım. Derdim ki arkadaşlarımı rahatsız etme derdim.
Asya arkadaşlar Asya'nın suluğu düştü.
O zaman
Ha. Ha.
Hadi.
Arkadaşlar Asya'nın annesi düşünüyor.
eee,
<laughs> Bulamadı bir türlü.
Evet.
Biraz yaslanalım biz arkamıza.
sessizce köpek ses çıkarmasını gösterin bize.
Hav, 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 hav.
Hayır, sessizce dedim.
Hav, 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 hav.
Hayır. Sessizce köpek olduğunuzu anlatın. Sessizce.
Hav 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 hav.
Öyle mi ama? Sadece öyle yaparsanız anlarlar mı? Hayır, bence ellerinizin ayaklarınızın üstünüzde durmanız lazımdı köpek gibi.
Hav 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 hav.
Kendini mi öptürttü?
Ha, elimi öptürttü bir de.
Allah'ım ya.
Çok şimdi para verecek herhalde. Eli cebine gitti.
Peki büyüyünce hayallerinizden bahsedin. Bekleyin şu müzik bitsin.
Yine başladı.
Arkadaşlar biz ben şarkı söyleyelim. Müzikten duydunuz mu sesimizi anlamadık biz. Dam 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 dam.
Dam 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 dam.
Ayşe sen sen de. O değil onu, onu gösterme kız. Bam hadi. Hadi.
Hadi anne sor.
Arkadaşlar bizim okulda bir şarkı var. Onu şey yapacağız. Bım bım çika çika eş garibemba.
Bum çika çika eşkari benga.
Bım bım çika çika eş garibemba.
Bum bum çika çika eşkari benga. Var var
Velinci velinci bu eş garibemba.
Eşkari benga. Var
Ormanda Bir ağaç varmış.
İyi varmış bir gün kaşınmış.
Gün bir tık kaşınmış. Bir ağaca yaslanmış, bir o yana bir o yana sallanmış.
Ha, yana sallanmış.
Ağaç bundan çok huylanmış.
Ağaç bundan çok kaçmış uzağa.
Kaçmış kaçmış uzan. Ayı onu yakalamış, tepe yukarıya tırmanmış.
Ayı onu yakalamış, yukarıya yukarıya tırmanmış.
Ayının ayağı kaymış, düşürmüş.
Ayağa kaymış, hapşı.
Şapkası varmış niye takmamış?
Tepedahla ayağa kaymış.
Ben
Ne öğretmeni ama?
Ee, ben birinci sınıf.
İngilizce.
Aa. <laughs> Hani resimdi?
İngilizce.
İngilizce mi oldu? Daha kaç kere değişecek acaba? Tamam başka ne yapmak istiyorsunuz?
Evet arkadaşlar. Hay.
Başka hayal?
Başka hayalim yok.
Ben.
Nasıl yok?
Sor sor sor.
Senin hayalin var Asya söyle bakayım.
Ne?
Benim evet benim de karton hayalim var. Cry Baby hayali.
Benim de kar yağması.
Kar yağması mı? Tamam bir aya olur senin.
Arkadaşlar şimdi ilk önce şarkı söyleyeceğiz ve Elfa'ya da dans edecek. Kamerayı ben şöyle yapalım. Şöyle koyalım.
Oradan düşer düşer. Asya ne yaptın bak şuraya.
O zaman böyle tutalım.
Şuraya şuraya.
Bura, buradan da düşer.
Yok düşmez bak. Şöyle yapıyoruz.
Aa, iyi ayaklarımı gözüküyor.
Arkadaşlar eğilmemiz lazım bizim.
Evet şarkı söyleyelim hadi.
La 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 li la li la li la li la la.
La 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 la. La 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 la.
La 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 la.
O zaman abone olmayı, zille, zille basmayı ve like atmayı unutmayın.
Ama like atmayı, tinkile basmayı unutmayın. Hadi sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Bye.